Kardeşlerim hoş geldiniz. Yeni bir bölümdeyiz. Katil kim oynuyoruz? Hem de Among Us haritasında oynayacağız abi. True Damage kardeşimiz bir Among Us haritası yapmış. Şurada şöyle kendimden gösteri verem şöyle.
Yani o kadar emek harcadım.
Burada katil kim oynayacağız?
İki saatimi aldı.
iki saatini almış kardeşimizin ve çok da güzel yapmış.
Bunun şerefine bir like atın.
Katil kim oynayacağız? Katili ve şerifi şu an oyunda olmayan Bilal kardeşimiz seçti. Kimse kimin kim olduğunu bilmiyor. Bir katil bir şerifimiz var ve şerif oyundaki haritadaki bir tane yükü bulup onu alacak. Üzerinde yük olan şerif oluyor ve katil bulmaya çalışıyor. Şerif ölürse şeriften düşen yükü kim alırsa yeni şerif o olur arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Bulduk abi.
Hoş bulduk Sertaç abi.
Haydi bakalım, girdik bakalım. Katil kim, şerif kim?
Yaşasın.
İçin yedi yüz elli like.
Videoya like, yorum atmayı unutmayın. Videoya like atın,
Evet, bu serinin
Aynen yedi yüz elli like.
yorum atın.
devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar yedi yüz elli like'ı patlatın.
Like'ları patlatalım arkadaşlar.
beş yüz like'ı doldurmayı başardığınız için Katil Kim'in devamı geldi.
Şerif, yenilmez şerif.
Evet, yenilmez şerifmiş abi. İyi bakalım.
Şerif abi, Uğur abi.
Şöyle biz de haritayı da bir teftişe çıkalım bakalım şöyle.
Abi buradan
Aa, millet
Abi
gidelim hadi istiyorsan.
mortisler almış. Bak bak bak.
Aynen.
ben Bibi aldım.
Mortis'le B B almışlar neredeyse.
Abi gel koşu koşu yarışı yapalım.
Mortis'i rahat
Abi gel koşu yapalım.
Bence var ya bak, pro oyuncu katil olabilir söyleyeyim. Aa, hasar vermeyin birbirinize.
Bilinmiyor.
Hocam yanlışlıkla verdim atılırken.
Abi koşu yarışı yapalım mı? Koşu yarışı yapalım.
Lan ne yapıyorsun?
Aa, bro oksijen.
Bak pro oyuncu. Pro oyuncu katil olabilir. Söyleyeyim bak.
<laughs> Abi peş peşe geziniyoruz.
Ben değilim, ben değilim.
<laughs>
Oğlum niye peşimden
Abi.
Abi koşu yarışı yapalım.
gelip gelip duruyorsunuz ya? Bir gelmeyin.
Abi çünkü seni çok seviyoruz.
Koşu yarışı yapalım.
seviyoruz seni işte.
Kafeteryada bekleyelim.
Abi burada katil.
Abi gaz geldi.
Abi oraya gitme, zehir geliyor.
Evet.
Kafeteryada bekleyelim gelin.
Aha, Terminator gitti. <laughs> Aha.
Aa gitti.
Aha, son anda yırttı be.
Dedim hocam.
Helal olsun.
Helal.
Ah, abi niye vurdun?
Abi neden sen Morbid'e vurdun?
Sertaç abi mi?
Pardon ya. Allah Allah.
Sertaç abi
Bakın Sertaç abi katil.
Sertaç abi katil.
Aa.
Neden ben katil olacakmışım oğlum?
Yolumuz var.
Allah Allah. Niye ben katil oluyorum hep?
Abi gel, dümdüz yolumuz var.
Eğer katil olsaydı alan hasarı vuran bir şey alırdı.
Koşu yarışı yapalım.
Aynen.
Dümdüz yolumuz var.
Bence bakın Sertaç.
Koşu
Aa,
Öyle ortada
yarışı
Sertaç.
Aa.
yapalım.
kalmazdı.
Aa, Sertaç abi katil.
Sertaç abi katil.
Abi yine vurdu.
Sertaç abi katil.
Sertaç abi katil.
Abi tamam.
Aa yavaşladı.
Aa Sertaç abi
Yenilmez.
Ah!
katil.
Hadi ölecek.
Sertaç abi katil.
Yenilmez.
Ah!
Çok iyi oynadı.
Ah!
Yenilmez.
Ah! <laughs> Ay be. Güzeldi, güzeldi. <laughs>
Sertaç abi sizinle ilk videom bu,
Frank alsaydın
Ya
çok
bitirirdin ya.
Frank alacaktım,
heyecan.
Aa.
Frank ya. Tüh.
Ah be alırdım.
Öldür.
Sertaç abi senle ilk videom, çok mutluyum şu an.
Aynen abi, benim değil.
Şimdi ee, Bilal hemen yeni bir şerif ve katili seç.
Aynen, haritayı dolaşamıyorum.
Tamam abi hemen söyleyeyim.
Katil kimde ikinci oyundayız abiler.
Bunu lütfen söyleyeyim. Ben katil değilim.
Bakalım katil ve şerif kimmiş görelim abi.
Sertaç abi şey şerif benim.
Sertaç abi ben
Evet, Hidayet
Şerif benim.
katil.
şerif oldu. Aha, pro oyuncu ona vurdu.
Vurmayın. Şey.
Oyuncu Ben
Ben
Bence Sertaç
kaçıyorum.
kaçıyorum abi.
abi. Bence Sertaç abi ama yani.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Bakın Sertaç abiden
Yine Sertaç abi olmayabilir.
Turu beni koru Turu.
Aa.
Furkan Pro beni takip ediyor.
ben admine
Kim vurdu?
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
gideceğim.
Gerçi Şerif'in etrafında kalmamız lazımdı.
Ben
Yanlış ettik.
Ben kafeteryadayım.
kafeteryaya gidiyorum şu an.
Gelin abi gelin.
Şu anda.
Kafeteryadayım ben.
Bence Terminator abi Emz
Şerif neredesin?
Buradayım.
almış çünkü.
Aa!
Buradayım, ortadayım.
Pro oyuncu bana vurdu. Pro oyuncu bana vurdu.
Abi bence Terminator. Bence Terminator çünkü Emz almış.
Aynen abi, Terminator ya.
Aa! Kim o? Kim o?
Tamam aldım abi, aldım.
Aldı Hidayet.
Vay be, helal olsun be.
Yes.
Pro oyuncu sıkıyor.
Abi gel.
Tamam.
Aldım abi.
Vay be.
Herkes Mortis alıyor.
Abi ben kadar öldüreceğim seni. Abim var. Öldürün onu. Morbid Angel benim abi.
Arkadaşlar hep birazdan konuşuyorsunuz.
Evet. Bu katili de paketledik arkadaşlar.
Biraz sakin olun.
Güzeldi.
Evet, çok iyiydi.
Katiller paket oldu abi.
Hadi çıkalım hızlıca. Katil kimde? Üçüncü ve son maçtayız abiler.
Gel.
Bakalım bu seferki katil ve şerif kim?
Bak bende ne var. Bak bende ne var.
Morbid'de El Ponçik var.
Bak bende ne var abi.
Şerif yükü alsın.
Kim
Aha,
Şerif yükü alsın.
Şerif? Şerif alsın şunu.
Ponçik var. Aa, aa Ponçik şey oldu.
Aa Morbid.
Vay Ponçik, ben Ponçik'in yanından ayrılmam abi.
Aynen Ponçik.
Gelin abi siz, abi gelin sizi sizi çalılayım gelin.
Ponçik'in yanından ayrılmam.
Abi gelin sizi çalılayım.
Lord of Mega
Aa!
Aha, oy, Lord of
bu arada.
Oh!
Mega.
<laughs> Abi gel çal abi gel çalıda duralım.
Lord of.
Lord
Lord of indir. Koş peşinden koş.
Hmm.
Can, can da olsun dur.
Dın dın dın. Aa neden Sertaç abiye vuruyorsun?
Lord of, Lord of katil, yanaşmayın yanına.
Hadi Lord of.
Yanaşmayın. Abi herif hemen indirdi ya.
Morbid hadi Morbid.
Lord of'tan uzak durun.
can basmam lazım.
Kaçıyor.
Gel buraya Lord of.
Koş abi koş koş koş.
Koş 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 koş, peşinden koş.
Abi peşimden.
Evet, üstümüz ulti. İndir onu.
Hadi helal.
Kafasına vur. Vur artık onu, indir. Hadi işte bu be.
Helal be.
Helal olsun be. Helal olsun, işte bu kadar.
Be.
İlk başta hepinizi indirecektim de sonra baktım herkes benim katil olduğumu anladı, indirmeye başladım tak tak.
Sertaç abi gel buraya.
Abi bu katillerde iş yok ya.
Aa.
Yargı dağıtsaydım Jessie'yle ya.
Gördüğünüz gibi gayet hızlıca
Evet.
Yok bu katillerde.
herkesi indirdim. Pro oyuncu gel bakayım sen buraya.
Abi sen indirmedin, ben indirdim.
Sen buraya geleceksin.
Herifi ben öldürdüm.
Abi Ponçik'in gücü dövdü adamları.
Eee ponçik gücü bu.
Evet.
Ha, nereye kaçacaksın acaba? Nereye kaçacaksın?
Hocam, hocam ben zeki alıp en başta daha Şerif ortaya çıkmadan her şeyi tak tak indiririm diyordum da.
Vuram.
Gel buraya, gel gel gel.
Abi hala bir
Eee. Aha.
Vallahi abi.
<laughs>
Aynen Bilal.
Bizi süreceğe benziyor bu kapışma.
Aynen Bilal.
Çok heyecanlı bir kapışma ve pro oyuncu Sertaç abiyi dövüyor.
Ve vur. Ah be, sonuncuyu vuramadım be. Eyvallah. Katil Kim oyunumuza yedi yüz elli like geldiği zaman arkadaşlar yeni bölümü yayınlanacak. O yüzden like'ları atmayı unutmayın.
yedi yüz elli çok değil mi ya? beş yüz olsa ya.
Artık gelir yeni ya.
Evet gelir bence.
Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hadi gelir.
Allah'a ısmarladık.
Görüşmek üzere, Allah'a
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz chat.
emanet olun.
Hocam.
Ben ne chat mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz.